Ayak izleri duruyor toprağımda.
Iğdır'da düzenlenen Şiir ve Müzik Dinletisi 2. Bölümün yayını sizlerle.
Yayınlarımızı Facebook ve YouTube üzerinden seyredebilirsiniz.
Cumhuriyetin, ceddimin ayak izleri duruyor toprağımda. Asla bastırmam düşmanı, uyumam yatağımda. Binlerce şehit kanı varken şanlı bayrağımda, sonsuzluk yakışıyor sana ey Cumhuriyetim. Bitmeyen düşmanlar vardı, attı atalarımız. Edirne'den Iğdır'a dikildi şanlı bayrağımız. 1923'te yazılı destanımız, 100 yıl değil, 1000 asır yaşa ey Cumhuriyetim. Üç tarafında deniz, bir gününde dört mevsim. Her köşen huzur dolu, her dağında ıslık sesim. Kardeşimdir Kürdü, Lazı, Alevi ve Çerkezim. Ben Türkiye, ben Anadolu, ben Cumhuriyetim. Namusumdur albayrağım, dalgalansın göklerde. Korku salsın namerde, essin dursun her yerde. Biz Türk genciyiz, başarımız hep gezer dillerde. Seninle yükselir ülkem, ey Cumhuriyetim. Atamdan aldım bayrağı, taşırım yarınlara. 1000 yıl geçse de vermem, ne hain ne düşmanlara. Ben şehit oğluyum, vasiyetimdir torunlara, ebediyen yaşasın benim Cumhuriyetim.
Bir yanından şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle eş. Akşam sefasından, ufuklardan batıyor güneş.
İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Yiğidim, çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum var, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat. Bir kızım var Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. İki ikizim var, Seyhan, Ceyhan. Kıskançlık verirler ya da her nesneye can verilir yeşil Çukurova'da. Bir oğlum var, uzun boyludur, rengi kızıl ya. Bir kızım vardır, kaşları hilaldir, adı Sakarya.
İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürdüm, Zazayım, Lazım, Çerkezim. Dedik ya, bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Lazım, Hazar Denizi'nde Ahbazım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım.
İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te ahlat, Van'da gevaşım. Ben Bingöl dağlarında çobanım, Muş ile kardeşim. Ben Hakkari'de Ahmedi Hani Fakih Tayran'a kuşum. Ben Cizre yollarında Memuzin ile yoldaşım. Batman'da petrol, Diyarbakır'da pamuk, Melik Ahmet dükkanında kumaşım.
Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da Halil Rahman sofrasında aşım. Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gakkoş'um. Ben Munzur'da Alevi, Erzurum'da Dadaşım.
İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Neccar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Kahramanmaraş'ım.
Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, eğilmez başım. Ben Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoşum.
Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim'in ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana, Yunus, Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili, kendine gel. Sen bensin, ben sizim. Çanakkale'de yatan binlerce kefensizim. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım.
Ben babayım, ben dayı yeğenim.
Ben eşim.
Ya Rabbi, sana arzu niyazım var.
Ayırma beni haktan,
Ya Rab, koru beni düşmanlardan,
dış mihraklardan.
35 yıldır ne baharım var ne yazım, mevsimde kışım.
Ben üzgünüm, ben kırgınım. Ben ağlayan gözlerde yaşım.
Ben Hakan'ım,
Ben Nilüfer'im, bu topraklarda vatandaşım.
bu topraklarda vatandaşım.
Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, bakıp Türk'ün bayrağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem torpağına. Ah ölmeden bir görseydim, düşebilsem torpağına.
Sırmalar sarsam koluna, inciler dizsem yoluna. Sırmalar sarsam koluna, inciler dizsem yoluna. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Fırtınalar dursun yana, yol ver Türk'ün bayrağına. Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Türk'ün şanlı bayrağını Turan ele asacağız. Azerbaycan bayrağını Karabağ'dan asacağız. Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Kafkaslardan aşmışık biz, Türklüğe şan katmışık biz. Azerbaycan bayrağını Karabağ'dan asmışık biz. Türk'ün şanlı bayrağını yaban ele asacağız.
Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek. Dağlardan çektiriler, kalyonlar çekilecek. Kerpetenlerle surun dişleri sökülecek. Yürü! Hala ne diye oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen. Gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Yüzüne çarpmak gerek zamanenin fendini. Göster, kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme delikanlım kendini. Şu kırık abideyi yükseltecek taştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinanettin, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyuyan destanını uyandır. Bilmem neden gündelik işlerle telaştasın. Kızım sen de fatihler doğuracak yaştasın. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bırak, bozuk saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım, fetih hazırlığı başlasın. Yürü, hala ne diye kendinle savaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Ruhun mu ateş, yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin, sen istedin. Ondan bugün zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kayboluyorken Nazarından, yalnız, yalnız yeşil gözlerinin nuru gözümde. Ey sen ki kül ettin beni olmaz yakışınla. Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla. Hançer gibi keskin, çiçekler gibi ince. Çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince. Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın. Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden. Hasret sana ey 20 yılın taze baharı. Vaslınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı. Dinmez, gönülün tapmanın, aşkın sesidir bu. Dinmez, ebedi özleyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler, tek bendeki volkanları söndürse denizler. Hala yaşıyor gizlenerek ruhuma kabil. İmkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil.